Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Bugün yine kümesimizdeyiz arkadaşlar. Yani bu videonun amacı, içeriği yine yavru uçumuyla alakalı sıka giren yavrularımızın düşmemeleri için, uçabilmeleri için ne yapmalıyız? Yavru uçuran, sıka giren kuşu olan bu videoyu kaçırmasın arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Uçurduğumuz 4 tane yavrumuz var arkadaşlar. Onları dışarı çıkarmadım. Şimdi bu şekilde dışarı çıkaracağım. Niye? Yaptığım, uyguladığım önlemi gösterme amaçlı arkadaşlar. Şimdi kuşları alalım. Hangileri uçacak? Bir dakika. Şu bozumuz. Son kuşta nasıl bir şey uyguladığımı göstereceğim arkadaşlar. Bunun dışında ne var? Şu yukarıdaki limonumuz var arkadaşlar. Bunun için bir önlem almadık çünkü bu şu an çok sıkıntılı değil. Daha havada oynuyor. Sıka girmedi tam. Onun dışında ne var arkadaşlar? Şu tepeli bozumuzu da alalım. Kadro aynı. Kadro aynı arkadaşlar. Şimdi son kuşta gördünüz olanı. Şimdi son olarak ne var? Bir de şu noktalı bozumuz var. Bakın özellikle bununla dışarıda göstereyim arkadaşlar. Özellikle şu noktalı tepesiz de şu düz tepesiz olan var ya sağdaki arkadaşlar, dün biliyorsunuz kalkamadı son videoda. Şimdi bakın bu kuşun kuyruğuna bakın arkadaşlar. Bakın kuyruğunda lastik var. Şu şekilde kuyruğunu çekmek yerine ben bu şekilde kuyruğunu lastikle bir araya getirmiş oluyorum. Ve kuş daha rahat taklayı dönmüş oluyor arkadaşlar. Onun mantığını şimdi açıklarım. Bir kuşlarımızı kaldırayım. İnşallah bir sorun yaşamayacağız. Hani tabii ki net bir çözüm değil arkadaşlar. İlla ki zorluklar olacaktır. Çok kolay bir süreç değil. Çünkü kuşun biraz da takla sıklığından dolayı düşüyor arkadaşlar. Hani her şey kuyrukta bitmiyor. Yani kuyruğun çekilme amacı, kuyruğun ortasının çekilme amacı taklayı dönerken oradaki hava akışını sağlamak. Ama ben böyle bir şey yapıyorum. Bakalım inşallah bu daha önce çok kuşumda işe yaradı da inşallah bu kuşlarımda da işe yarayacaktır. Bakalım arkadaşlar. Şimdi çubuğumuzu alalım. İnşallah sorunsuz bir şekilde kaldırabileceğiz. Şöyle biraz sıktaki kuşlara özellikle yüksek yerlerden biraz uzak durmanız lazım kaldırırken. Bu taraftan kaldırmak daha mantıklı arkadaşlar.
Bakın o kaldı yine bu. Bu bayağı bir sıkıntı, neyse bunlar bir yükselsin. Onu yine kışkışlarız. Bakın bunlarda sorun yok. Dün sadece ikisi kalkarken zorlanmıştı. Bu sadece bu aşırı sıktı arkadaşlar. Bu artık tam şeye giriyor. Diğerlerinde şu tepelde ve diğerinde işe yaradı arkadaşlar. Ama bu başlıyor direkt. Bu ayağını kestiği zaman oynamaya başlıyor. O yüzden düşüyor arkadaşlar. Takladan dolayı düşüyor. Bakın onlar rahat bir şekilde. Dün gördünüz zorlanmıştık önceki videoda. Bu videoda hiç zorlanmadık. Bakın şu bozların ikisinin de görüyorsunuz. Belli zaten kuyrukları lastikli. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bu biraz kalsın, kuşları görsün havada. Kuşları görüyor. Direkt oynamadan kaldırabilirsek sorun olmaz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Direkt uçuma vermesi lazım. Bakın maşallah. Bozumuzun biri artık evin üstünde başlıyor. Şimdi bunu uçurmaya çalışacağım da onları indireceğim diye korkuyorum. Kuşların da uçmaya ihtiyacı var. Yani bu kadar sıkta yine böyle uçması iyi arkadaşlar. Çünkü genelde sıka girdiği zaman hiç kaldıramaz kendini. Bakın kuş geziyor. Bakın bunlar da burada. O yükseldi. Yani sıkı bu şekilde atlatırsak amenna, hiçbir sıkıntı yok. Ama kimi kuş var. Kuşların geneli direkt yerde kalır, tıkanır. 2-3 gün yerde zorlamanız gerekir. Tamam, bu bir gelsin yine ortalığı. Deneyeceğim. İnşallah diğerlerini de indirmem bunun yüzünden. Şöyle yapalım yine. Bu bir dursun. Bunun yanına biz şey atalım yine. Yanar döneri atalım. Yanar döner de maşallah her şeyimize bakın. Şerefsizi görüyor musunuz? Onlara pırıltı oldu resmen. Neyse insinler. İnen insin. Ona gerek yok. Şu yanar döneri aldık mı? Tamamdır. Bak, kaldırdığımız kuş da inecek. Bakın burada başlayınca sıkıntı işte. Devam et.
Bak arkadaşlar. Sağa sola denedi, ağaca gitti. Neyse. Bunu zorlamaya gerek yok. Gördünüz arkadaşlar, büyük sıkıntı. Bunlarda en azından sorun yok. Onu biraz zorlamamız gerekiyor. Bakın limon da orada oynadı. Neyse arkadaşlar, bunu zorlamayalım dediğim gibi. Bu kalsın, bu yerde biraz nefes vermemiz, güçlendirmemiz gerekiyor. Bakın görüyorsunuz. Bunlar da olumlu sonuç aldık. Ama şu arkadaş bizi sıkıntıya soktu, zorladı. Biz de onu zorlamayalım. Gördünüz, gitti ağaca mağaca denedi. Gerek yok bakın. Limona bakın. Limon bildiğiniz sefere başlıyor havada. Bak. Limon artık sefere başlıyor. Sıka girmedi. Bakın şu önde giden de bayağı sıktaydı. Dün hiç kalkamamıştı. Bunun gibi aynı. Onu o aldığımız önlemle kurtardık en azından. Bakın limon yine havada seferde. Şu şeyleri de çıkaralım arkadaşlar. Yükseltir. Normalde bunlara dahil etmemem lazım. Çünkü bunlar artık oyunda şu topraklar var ya, ufaklar. İnşallah diğerlerini indirmezler. Maşallah zaten dışarı attığım gibi direkt uçuma geçiyorlar. Bakın bu manyak da tam gitti. Düşme. Bakın o iyice sertleştirdi. Allah'tan kuyruğunu o şekilde yaptık. Yoksa bu kuş yerlerdeydi şu an. Ya kalkamamıştı ya da bir yere düşmüştü arkadaşlar. Bakın tam girdi yani. Bakın görüyorsunuz. Kuş tam girdi sıka. Bu da kaldı böyle yerde. Ya tekrar zorlasam mı zorlamasam mı? Onun tereddütündeyim. Çünkü yani ağaca attı, gördünüz. Ağaca atladı.
Bakın o tam şey oldu arkadaşlar. İyi ki dediğim gibi kuyruğunu o şekilde şey yapmışız. Bakın. Bunlar da böyle yükselmiş oldu. Evet arkadaşlar, en azından kısıtlı da olsa olumlu sonuç aldık. Yani bir bunu kaldıramadık. Bunda olumlu bir sonuç alamadık. Ama yapacağız arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. En azından şunlar da işe yaramış oldu. O tepeliği de düz bozu da rahat bir şekilde bakın kaldırmış oldum en azından. Abi şu işte sıkıntı yarattı. Şimdi zorlasam mı zorlamasam mı tereddütteyim. Ha, şu gidip ağaca atmasaydı yine denerdim de. Ağaca atması sıkıntı. Gider ama buraya atar, bir şey yapar. Diğer kuşları da alıştırır. Hiç gerek yok. Kuşun da bir suçu yok. Çünkü kuşun denge problemi var takladan dolayı. Bakalım bir bunlar insin. Zorlamayalım hiç onu bugün. Biz ona o şeyi de göstereceğim. Yerde güçlendirme çalışması yapacağız. Açmaya çalışacağız yerde. Onun için de ilgili video gelecektir. Bir bunlar insin. Bunlardan da bir iki güne artık inerken bakın limon artık ayak açarak geliyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde indiler. Niye az uçuyorlar? Şöyle söyleyeyim. Son videoda da belirttim. Taklada olmaları. Bakın kuyruğu lastikli. Bakın bir bu sıkıntı. Bu da yani olacak gibi değil artık. Sıklaştırmış da taklayı, sertleştirmiş de. Bakın görüyor musunuz? Çok takla vuran kuş. Yani bu kuşlar yarım saat 40 dakika uçtuğunda bile bu kuş gelip ağzını böyle açmadı, yorulmadı ya da diğeri. Bakın görüyor musunuz? Niye böyle diyeceksiniz? Çünkü dediğim gibi taklada çok vurduğu için taklayı, çok döndüğü için yoruyor kendi kendini.
O da erken inmesine, az uçmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bu videomuz da böyle. Kuşu sıktı olan arkadaşlar bu önlemi alsın, bu taktiği uygulasın. Gördünüz, bir kuşta başarısız olsak da en azından iki kuşumuzu aradan çıkarmış olduk. Uçururken sorun yaşamayacağız. Artık o kuşu da yerde sıktan nasıl çıkarırız? Onun için de ilgili video gelecektir arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzda bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.